Aldım. Ah be, yapma.
Yapma.
Kaçtı.
İki oldu abi. Üçüncü de gelecek herhalde.
Kaçtı kaçtı. Ha? Tamam, yavaş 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 çek, geliyorum, bekle.
Ver abi sen ben tutarım.
Yok yok. Yavaş yavaş. Yavaş çek. Yani çek çek, öyle çek de boşluk verme, çek. Yazılı.
Ha.
Boşluk verme. Boşluk vermeden çek. Yavaş yavaş yap.
Geldi bak. Parladı. Aha geliyor bak.
Yazılı Orkinos.
Ona. Sar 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 çuprayı sar.
Sepetin içine sokturdun kanki. <laughs>
Ona. Sar sar sar.
Allah'ını severim.
Lan şu güzelliğine bak, geri bırakın lan.
Maşallah maşallah subhanallah.
Maşallah var. Daha yaptı maşallah.
Hadi bismillah.
Woohoo! Yürü dostum.
Ana.
Anasının amına gitti lan. Bu hadi lan.
Ne gitti lan abi?
Bu ağır kanka bu.
8 tane gelir şimdi. Buna 2 tane takılsa ne güzel olur ha. <laughs>
Bir de rüzgar açtırıyor ya kanka, ben şey yapıyorum. Da şöyle açayım biraz. Bak şöyle elime alıyorum biraz, böyle kamışla indiriyorum bu tarafa. Elimden yavaş yavaş yedirtiyorum ondan sonra.
Ben biraz bekliyorum, kapatıyorum. Bakıyorum çok gidiyor misina bu tarafa. Kapatıyorum zaten topluyor kendini düzlüyor.
Ha yok şeyde hani normal zamanda, şimdi akıntı götürüyor zaten de.
Oo. Seninki şu an dibe mi çöküyor?
Aynen dibe gidiyor bak, ip de bitti.
Ha bakayım.
İp bitmek üzere. Benim ipin 40 metresi 50 metresi kaldı suda bir zamanında.
Ha.
Ya şu yarraklar gene çıktı ya amına.
Oha. 50 metre mi?
Papaz
Oğlum baksana bak. Bırakıyorum. Balık nereye geliyor ya? Bunun sarması var ha. Çek lan çek, tekne geliyor amına. Geliyor mu lan?
yok. Şey ağır ya yem.
Hemen siz değil saat. Lan geliyor lan.
Heyecanlandı heyecanlandı.
Balık yok. Balık döndü ya.
Nereye dön?
Ha?
Nereye dön?
Şey yan döndü, ipine geçti de.
Ha, balık.
Marmaris'e geçti. Şimdi tekneci de ulan dedik açılıyoruz ancak siz ne en kamışını.
Şahin abi olmasın lan?
Köpüğü yazıyor.
Ana balık varmış lan.
Ana.
<laughs> Lokum.
Gümüş mü lan o? Oh yapıştı. Ya adam balık çekiyor haberi yok.
Ya ben atayım sen çıkar.
Lokum iyidir.
Geçenkinden değil mi işte bu?
Ha?
Geçen
Hayır bu lokum kanka.